Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yine bu sticker defterimizde birlikte harika stickerlarla ilerleyeceğiz ve beni destekleyen arkadaşlarımdan yine bazılarına birkaç minik hediyem olacak. E, teşekkürle destekleyen arkadaşlarıma birazcık daha farklı hediyeler göndereceğim. Normal destekleyen arkadaşlarıma da yine tabii ki hediyeler göndereceğim. Bir önceki videoda Hatice Ece için küçük bir hediyem vardı. Hemen şöyle ilerliyorum sticker defterimde. Bugün de arkadaşlar yine bir tane teşekkürle destekleyen arkadaşıma, bir tane de teşekkürsüz destekleyen arkadaşıma bir hediyem olacak. Şöyle şu sayfada kalmıştık. Ve bugün harika unicornlu stickerlarım var sizlerle birlikte. Bu stickerları yapmak istiyorum. Kendin yap, bunlar sevimli unicornlar. Bakın böyle yüzünü, kanatlarını hepsinin birlikte yapacağız ve defterimizin son sayfalarına doğru ilerliyoruz. Bu defterimizde ya teşekkürlü ya teşekkürsüz süper kaşık, e, daha doğrusu sürpriz kaşık, süper değil de sürpriz kaşık çekilişlerine e, girecek arkadaşlar. Şu anda Sürpriz Kaşık kanalında e, biliyorsunuz Avatar Maker artık Sürpriz Kaşık kanalı yaptım. Orada hem mavi kaşık hem turuncu kaşık çekilişim devam ediyor. Turuncu kaşık çekilişim teşekkür alan arkadaşlarımın kurasıyla olacak. Mavi kaşık çekilişimde ise böyle bir şart yok. Sadece her hesaptan beş yorum şartım var. Onu e, sağlamayan arkadaşlarımdan kazanan olursa iptal olacak. Böyle harika unicornlu stickerlarım var. Bunlardan da şimdi seçerek arkadaşlar buraya yapıştırmaya başlayacağım. Şimdiden iyi seyirler size. Birazdan da hediye kazanan arkadaşlarımı size açıklayacağım.
İşte arkadaşlar çok sevimli unicornlardan sizler için deftere ekledim. Hem de bayağı oldu bu arada, çok az olmadı. Şöyle bakın kaç sayfa ilerledik. Bunun gözünü ben yanlış mı taktım bilmiyorum. Bir değişik oldu gibi ama. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, tam yedi tane kendin yap unicorn yapıştırdık ve yedi sayfa ilerledik. Gerçekten bu defterde de çok az kaldı. Şimdi son olarak arkadaşlar beni teşekkürlerle destekleyen Gizem Güzelce diye yeni bir takipçim var. Öncelikle kanallarıma hoş geldin Gizem. Teşekkürle de desteklediğin için ekstra teşekkür ederim. Sana böyle sürpriz bir figür paketi, bunun içinden ne çıkacağını kendin açarak göreceksin. Bir tane de çerçeve sticker hediye ediyorum. Gizem Güzelce, çok da teşekkür ediyorum teşekkürler gönderdiğin için. Birkaç videoma göndermişsin. Çok teşekkür ederim. Teşekkürle beni destekleyen arkadaşlarıma ayrıca hediyelerim olacak. Turuncu e, kaşık çekilişinde de e, yine teşekkürle destekleyen arkadaşlarım var. Onlardan kazanamayanlara da muhakkak ufak tefek hediyelerim olacak. Bunlar Gizem'in. E, Gizem sen daha henüz bir hediye kazanmadın benden. Sadece şeyleri kazanmışsın. Onları da gönderdim. E, ilkokul setini. Şimdi bunları senin bu aylık e, hediyelerine koyacağım. Belki başka çekilişlere katılırsın, kazanırsın. Bir ay boyunca ben hediyeleri bekletiyorum. Bir ay sonunda da kargoluyorum. Biriken hediyelerini sana kargolayacağım. Sadece bunlar olursa sadece bunları da kargolayabilirim. Ama bir ay sonunda bakalım neler kazanacaksın. Ve şunları da arkadaşlar buradan bir tane böyle kaldı ya, bunu yapıştırmak istemedim. Bir bu büyük sticker'ımı, bir de bu çerçeve sticker'ımı da Harmony Fun'a gönderiyorum arkadaşlar. O da teşekkürlü olmasa da beni bütün videolarımda desteklemiş. Çok teşekkür ederim. Desteklerinizi hiç eksik etmeyin. Destekleyen arkadaşlarıma böyle minik minik hediyelerim muhakkak olacak. Tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı, teşekkür atmayı, çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.